İç çamaşır bunlar 5 lira. Şunlar 7,5. Kalite kalite ilerliyor. Bunlar 10 liraymış. Bunlar 15. Bunlar da 30. Şunlar da 35. Buradaki pijama altı 50 lira. Üstleri de bu şekilde. Bunların fiyatları daha değişiyor tabii ki. Üstlü olduğu için. Yastık kılıfları 25 lira. Evet, şimdi takı tezgahındayız. Birlikte takıları inceleyeceğiz. Bunlar da yine takılar ama bunlar gümüş olduğu için bunların fiyatları normal takılar gibi uygun değil. Yani birazcık pahalı normale göre. Ama hepsi güzel. Gümüş olduğu için değerli. Hepsi çok güzel.
Bak bayan başka bir şey bakıyor. Sırf kızma diye küpe al.
Tartarak fiyatı söylüyorlar bu arada. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. 42 lira mesela çıktı bir tanesi. 15 liraya çantalar. Hepsi 15 lira. Bunlar da 15 liraymış. Bunlar da önlük, çocuk önlüğü. 15. Bunlar 25 lira. Bunun bir büyüğü 35 lira. 50 liradan düşmüş. Bayağı sert bir dokusu var. Burası Seç al 10 lira. Bakalım neler var. Pantolon var. Yazlık bir gömlek var.
Bluzlar var. Yine bir tane daha pantolon var. Bunların hepsi 10 lira. Bunlar ise 20 lira. Yine yazlık var içinde. Kışlık hırka, kazak. Bunlar 20 lira.
10 lira, 10 lira, 10 lira. Akşama kalmayabilir.
Şu kotondan mesela. Burası daha çok yazlık gibi. Bunlar 15 lira. Sabunluklar var burada. Bunlar ne kadar?
Onlar 20 bak, onlar 15.
Bunlar 20 liraymış. Çok hoş. Şık. Bunlar 15 liraymış. Yine burada tabaklar var. Şunlar 30 liraymış. Şöyle. Rengarenk 30 lira. 10 liraymış.
15.
10 lira tanesi. En son yazıyor ama. 10 liraya gayet uygun. Tarz. Şu da yeni gelmiş. Burası da böyle.
Kotlar 25 lira. Yüksek bel 40 lira. Pantolondan pantolona değişiyor. Yeni sezonsa 60 lira mesela gibi. Şu turuncu 130, şu 140 lira. Yine halıdan halıya değişiyor. Burada bayağı değişik farklı tarzlarda halılar var. Hepsinin fiyatı değişiyor. Şunu çok beğendim. Şu modern gözüküyor. Yine bu şekilde. Şunlar da yolluk. Daha sade istiyorsanız onlar da var. Şöyle daha sade yolluk ve halılarda bulabilirsiniz. İç çamaşırların tanesi 10 lira. Üst olur, alt olur, burası 10 lira. Bunlar 75. Şunlar renksiz olanlar. Gümüş.
Tane ne kadar? Tane. 7,5.
Bunların tanesi 7,5 liraymış.
7,5'muş.
Evet. Ama bunların kulpu yok.
Yok, bunlar şey ya, reçel koymak için.
Reçellik mi?
Hı.
Kahve fincanı gibi duruyor.
Reçel konulur. İçine yumurta haşlanmış yumurta konulur.
Hı hı, aynen. Yumurta da konulur. Doğru.
Evet.
Güzel. Bir sürü bardaklar var, takımlar var. Bunların hepsi fiyatı kendine göre değişiyor. Yine şuradaki çay bardakları 7,5 lira. Pardon, 75, yani takım olarak 75 lira. Şuna bakalım. Bayağı değişmiş yani tarzlar. Yeni yeni tarzlar çıkmış, desenler. Burada isme göre yazılı bardaklar, baş harfi. Burada da sürahiler var. Şunlar 15. Bunlar da hep 10 lira. Yukarısı 15. Aşağısı 10 lira makyaj fırçası.
Yine bunlar da 10 lira. Şunlar 15 lira. Balıklı. Çok şeker. Şunlar da 15 lira. 15 lira. Şunlar da 15 lira. Yine kışlık, yazlık, eşofman altı bulabilirsiniz. Hepsi 15 lira. Sıcacık tutar. Tişörtler 60 lira. Gençlerin seveceği tarzda 60 lira. Yine burada da farklı çeşitleri var. Bu tezgahta montlar var. 200-250 lira arasında. Parlak. Columbia markalı. Erkek, kadın, karışık. Bir sürü mont var ve hepsi de kabarık bu arada. Bayağı kabarık yani. Kırmızı. Parlak olmayan da var. Bunun gibi. Bu şekilde. 30 lira. Çok güzel. Kırmızı kazak. Ay pardon, kırmızı hırka.
Hırka, kazak karışık. Burası 30 lira. Ters açtım ama manken de şöyle duruyor. Burası da 40 lira. Bunlar 10 lira. Şunlar 25 lira ve çok şık. Çok şıklar. Şunlar da öyle misafir terliği. Bunlar da renkli. Şunlar da 35 liraymış.
Hiç
Spor ayakkabı 65 lira. Nike. Bu 38'miş. Beğendim. Çocuklar için de var. 35 lira çok uygun. Pardon, 65 liraymış. Ama yine uygun. 65 liraya. Burası da 20 lira. Tokalar. Bunlar 2 lira. 6 lira, 3 lira. Top iğne 2 lira. Bunlar yine 5 lira. Şu 3, şu 3,5. Şu da şu 1,5. Şunlar 1,5. Bunlar 5 lira. Şu. Şunlar 5 lira. Bunlar da 10 lira. Ben bunlara bayıldım. Çok güzel bence. Wow. Hepsi çok güzel. Bunlar da zaten güzel. Bu şekilde. Bunlar da 5 liraymış. Gayet sağlam. Yine 15 lira. Hepsi 15.
15, evet, olanlar 15. Ne? Nerede abi?
Hepsi çok güzel.
3 simit 5 lira. 5 lira olmaz 3 simit. Akşam olduğu için normalde tanesini abi 3,5 liraya satıyormuş. Akşam olduğu için 3 tanesini 5 liraya satıyor. Bunu da söylemiş olayım. Hemen pazarın sonunda kalıyor. Bu kısımda yani. Gözlükler 180 lira. Pardon. Bunlar 45. Şunlar 50. Şu 80'miş. Şu da yine 45 lira. Şunlar 50. Şu 45. Yine bu da 50.
Ben 4 lira verdim bunu. Masraf ayağı. 4 lira
Pamuklu. Naylon değil kumaşı. Yine seç al 20 lira. Pantolon bu. Yazlık bunlar yine. Bunlar 45 liraymış. Çeşitli desenleri var.
120.
İşte psikolojik bunlar işte. Nasıl olacak peki?
Bu kolyeler 100 lira.
Yani onu yani tuzağa döndürmüyor değil mi?
Bunlar 25 liradan başlıyor.
Tuzağa döndürmüyor değil mi? Bir şey değil yani. Öyle mi? Bildiğin bir yer var mı? Bildiğin bir yer yoksa öyle kimse.
Burası da 25 lira. Evet, pazarımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kapatmadan önce şuradaki cüzdanları da göstereyim. Burası 30 lira. Şu çantalar ne kadar? 60 lira ama çok güzel.
Burada çantalardan.
Bunlar da 60 lira. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.